Lütfü TÜRKKAN, Kocaeli Milletvekili.
Lütfü TÜRKKAN, Kocaeli.
Sayın Adalet Bakanı herhalde yorulmuş. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, farkında mısınız bilmiyorum. Her gün görev yerleri değiştirilen hakimler ve savcılar ciddi bir baskı altında. İnim inim inliyorlar adeta. Bir sohbetimizde bir dokunduğumuzda bin ah işitiyoruz onlardan. Emekliği gelen hakim ve savcı yaş haddinden emekliliğine uzun bir süre kalmasına rağmen bu mevcut cereyan eden olan olaylara dayanamadığı için ayrılıyor. Bakın dün Emniyet Genel Müdürlüğü'nün Terörle Mücadele Daire Başkanı daha henüz yeni atanmasına rağmen görevinden kendi isteğiyle ayrıldı. Sebep ne biliyor musunuz? Ona tasvip etmediği bir operasyon emri verildiği için. Devleti yönettiğini iddia edenlerle devletin bürokratları arasında ciddi bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı aşamazsanız sonumuz gerçekten çok daha kötü bir duruma doğru gidiyor. Bu sıkıntıyı aşması lazım bu hükümet. 2 ay evvel atadığınız daire başkanı kendiliğinden görevden ayrılıyor. Hani yani bizim adam, bu adam bizi dinler dediğiniz adam bile kabul etmiyor söylediklerinizi. Kim bilir neler teklif ettiniz. Nasıl bir operasyon teklif ettiniz? Bırakıp kaçtı adam. Telaş içinde olduğunuzu düşünüyorum. Bunu gözlerle görmek mümkün. Hem korkuyorsunuz hem de her türden usulsüzlüğü mübah sayıyorsunuz. Kanser gibi rüşvet ve yolsuzluk her tarafı sarmış. Bunun hesabını vermemek için de hukuk devletini katletmeye devam ediyorsunuz. Ama unutmayın ki Allah büyük. Bu böyle gitmeyecek. Korkunun da ecele faydası yok. Er veya geç bu hesap verilecek. Kaçış yok bundan. İnternet kanunu çıkarttınız. Arkasından hakim ve savcılar yüksek kanunu, şimdi bir de MİT kanunu geliyor ardından. Türkiye'de aslında yeni bir rejim kaim edilmeye çalışıyor. Bu rejimin ismi demokrasi değil. Ne olduğunu bilmiyorum ama demokrasi olmadığı gerçek. Bir de bir hazin durumdan bahsedeceğim. Sayın Bakan keşke burada olsaydı. Türkiye'de ilk defa hakkında yargıya müdahale suçundan iki ayrı fezleke olunan bir bakan Adalet Bakanlığı koltuğunda oturuyor. Burada mı Sayın Bakan? Evet. Böyle bir mesele ilk defa Türkiye'nin gündeminde yer alıyor sayenizde.
Ben buradan bizi dinleyen, dinleyemeyen vatandaşlarımıza sesleniyorum. Burada da sansür var biliyorsunuz. Vicdan insandaki yaradanın sesidir. Vicdanınızın sesini dinleyerek ülkemizde olup bitenleri lütfen görün. Ve bu iktidara 30 Mart'ta sıkı bir Osmanlı tokadı atın. Size bir acımızdan daha bahsedeceğim. Bunu defalarca suratınıza, yüzünüze vuracağım. BTP milletvekillerini saldınız. 5 tane milletvekili geldi. Daha bir tanesi salındığı günden itibaren yok burada. Ne yapıyorlar diyorum? Türkiye'yi dolaşıyorlar diyor. Eyvallah. Engin Alan nerede? Engin Alan'ın suçu yargılanan KCK davasından yargılanan bu 5 milletvekilliğinden daha mı fazla, daha mı hazin? Darbeci diyen birisine buradan cevap vermek istiyorum. Darbeci demiş Engin Alan'a. Engin Alan'a her gittiğimde söylüyorum. Koğuşunu temiz tut diyorum. O darbeci diyen var ya, onu oraya göndereceğiz. O koğuş temiz dursun orada. Görecek, onu da ziyaret edeceğim orada. Ben başka bir şey daha söylemek istiyorum. Taahhüdü ihlal cezası ile ilgili belki konuyla alakası yok ama Türkiye'de çok ciddi bir anlamda taahhüdü ihlal cezasından dolayı cezaevinde yatan var. 200 bin kişi olduğunu söylüyorlar. Bundan etkilenen insanların sayısı. Bu insanlar kaçıyorlar. İşlerin başına gidemiyorlar. Ben çek yasasında muhalefet etmiş bir milletvekiliyim. Çek yasasındaki hapis cezasının kaldırılmasından yana değildim. Zira çekin bir ödeme aracı değil, bir finansman aracı olduğunu düşünüyorum. Ama taahhüdü ihlal cezasında bu insanlar içeride kaldığı için borçlarını da ödeyemiyorlar. Aileler de dağılıyor. Bunların affı değil. Ama en azından bir yılda olsa kendilerine bu konuda bir süre verilmesini, bir yıl kendileri bu borcu ödedikleri takdirde taahhüdü ihlal cezası ile ilgili yargılanmayacaklarını beyan eden bir yasa eksikliği var. Umuyorum bu yasayı da bir an önce bu meclis çıkartır. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. Diğer önerge yok diyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na.